Doğum günü kutlu olsun Emineciğim. Belediye Başkanımız Mehmet Kanar'ın sana bir sürprizi. Nice güzel yaşların olsun inşallah. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ediyorum kendisine.
Rica ederiz.
Teşekkür ederim belediye başkanımıza. Doğum günümü kutladığı için.
Ben de sizlerin doğum gününüzü kutluyor.
Allah razı olsun.
Gel bakalım. Evet.
Al bakalım, bu senin için. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Nice güzel yaşlarınız olsun. Belediye Başkanımızın size çok selamı var.
Belediye başkanımızın sana küçük bir sürprizi.
Çok teşekkür ederim.
Kutlu olsun.
Doğum gününüzü kutluyor.